Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Taliban'ın çok basit ve kolay bir şekilde yönetimi ele geçirmesi ve A B D'nin sorgusuz sualsiz geri çekilmesi kafalarda soru işareti bırakmıştı. A B D Afganistan'dan çekilmeden önce Doha'da Taliban'la uzun süre devam eden müzakereler yürütmüştü. Sonra A B D'nin tüm dünyayı şaşkınlığa uğratan hızlı terk ediş süreci başladı. yirmi yıl önce Taliban'ı bitirmek üzere Afganistan'a giren A B D'nin Afganistan'ı altın tepsi içinde Taliban'a teslim etmesi tam anlaşılamadı. Dikkatli gözlemciler A B D ile Taliban arasındaki anlaşmanın gizli maddesine dikkat çekti. Ama bu noktanın üzerinde hak ettiği şekilde durulmadığını düşünüyorum. A B D'nin gizli planları konusunda birkaç tarihi anekdot aktarmak istiyorum. A B D'nin yalanları. A B D on bir Eylül'den sonra kitle imha silahları bulunduğu gerekçesiyle Irak'ı işgal etti. A B D Dışişleri Bakanı Colin Powell yıllar sonra Irak'ta kitle imha silahı bulunmadığını itiraf etmişti. Ama bir yalan üzerinden Irak'ı işgal ettiler. Saddam'ın Kuveyt'i işgali de yine bir A B D yalanı üzerine başlamıştı. A B D'nin Bağdat Büyükelçisi April Graves, Kuveyt'e saldırmadan önce görüştüğü Saddam'ı Araplar arası işlerde taraf olmayız sözleriyle cesaretlendirmişti. A B D'nin Irak'ı işgali öncesine tekrar dönerek Barzani ile Saddam arasında geçen bir diyaloğu aktarmak istiyorum. Saddam Hüseyin'in tarihi düşmanlıkları olduğu Barzani ve Talabani'yi Bağdat'a davet ederek görüşmüştü. Görüşme sırasında Barzani, sizinle ilişkilerimiz hiç iyi olmadı. Zaman zaman savaştık ama netice itibariyle biz de Iraklıyız. Irak'ın işgal edilmesini istemeyiz. Amerikalılar bizimle planlarını paylaştılar. Irak'ı işgal edecekler. İşgalde kararlılar. İşgali önlemek için kitle imha silahlarını üretildiği tesisleri denetlemeye açıp bunu engelleyebiliriz diyor. Saddam Hüseyin ise benim gururum ne olacak diye karşılık veriyor. Gururun ne olduğunu gördük. A B D önce kullandı, sonra imha etti. Ama bedelini Irak halkı ve biz ödüyoruz. Putin o gün ne demişti? G yirmi zirvesi nedeniyle Antalya'ya gelen Rusya Devlet Başkanı Putin ile Erdoğan'ın on beş Kasım iki bin on beş tarihinde gerçekleştirdiği görüşmede ilginç bir an yaşanıyor. A B D ile birlikte yapılması planlanan Cerablus operasyonu öncesinde harita üzerinden Putin'e bilgi veriliyor. Putin, Amerikalılar orayı Kürtlere vermeyi planlıyor diyor. A B D'nin Suriye'de örgüt ile ayrı bir planı olduğu görüldü. Bu anekdotları A B D'nin Afganistan'ı Taliban'a neden teslim ettiğini, Horasan örgütünün nereden çıktığını anlamak isteyenler için paylaşıyorum.
Afganistan'da kaosun evrilmesi için sahaya Horasan örgütü sürüldü. Peki bu Horasan kimin eseriydi? İsterseniz onun yanıtını da bir önceki A B D Başkanı Trump versin. Trump ne demişti? Obama örgütü kurdu. Yardımcılığını da ezik Hillary Clinton yaptı. Bu oyunda eksik bir parça kaldı mı sizce? Sır A B D'nin gizli antlaşmaları ve örgütleriyle ilgili planlarıyla yer alıyor. İzlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.